Esenlikler tüm bilimsever dostlarımız. Bugün geçmişi silmek kısa deneyini size anlatacağım. Ama ondan önce bazı duyurularım var. İlk duyurum bu cuma İlyas Özkan kanalında beynin evrimi, paralel evrim ve ilk tanrıların oluşumu konularını devam edeceğiz. Artık bitkilerin evcilleştirilmesi, atalar kültünün oluşumu, kafatası kültleri ve ruh, ölüm, otobiyografik belleğin gelişimi, ilk çiftçilerin beyinleri nasıldı, baktığımızda ilk tanrı fikirleri nasıl oluştu, Göbekli Tepe, Çayönü, Çatalhöyük ve birçok neyi inceleyeceğiz? Bölgeyi inceleyeceğiz. O programı kaçırmamanızı tavsiye ederim. İkinci duyurum gene Doruk'taki Beyin dostumuzla beraber ahlakın kökeni, özellikle de genetik kökeni üzerinde bir yayın planlıyoruz. Bu yayını yapacağız. Bu yayın tabii ki evren konusundan bağımsız bir yayın olacak. Biz non-teistlere çok sıkça eleştirilerden biri gelen ahlakı temellendiremediğimiz konusunda, ama genetik bundan farklı bir yorum yapıyor ve ahlakı gerçekten genetik olarak temellendirebilir miyiz? Bu konu üzerinde duracağız. Üçüncü duyurum gene İlyas Özkan dostumuzun kanalında biz Petra'nın 3 tane önemli kanıtını sunacağız size. Bu kanıtları muhtemelen bir ay sonra diye düşündük. Ama o kanıtlar size Petra'nın neden önemli bir merkez olduğunu ve Nebateyenlerde neden başkent olarak kullanıldığını anlamanızı sağlayacak. Son olarak da Bekir Sağlamer dostumuzla da beraber Kur'an'da geçen bazı ayetlerin bilimsel olarak neden doğru olmadığını tartışacağız. Bu 4-5 duyurudan sonra deneyimize geçebiliriz. Deneyimiz kısa bir deney, geçmişi silmek adını taşıyor ve çok önemli, ilginç bir deney, ilginç deneylerden biri daha. Geçmişi silmek. Bu deneylerde geçmişin herhangi bir şekilde günümüzde yapılanlar tarafından değiştirilmediğini, bu deneylerin zekice de hazırlanmış olsa hiçbir türünün bu kaypak amacı gerçekleştirmeyeceğini görmek önemlidir. Bu durumda ortaya şöyle bir soru çıkar. Peki eğer olmuş bir şeyi değiştiremiyorsanız, yani geçmişi, o zaman yapılabilecek ikinci en iyi şeyi yaparak geçmişin günümüz üzerindeki etkisini silebilir misiniz? Yani geçmişi değiştiremiyoruz ama geçmişin günümüze olan etkisini silebilir misiniz? Bu fantazi bir dereceye kadar gerçekleştirilebilir.
Bir kaleci yediği kolay bir goldeki hatasını çok zor bir topu çıkararak telafi edebilir. Elbette böyle bir örnek hiçbir şekilde gizemli değildir. Yalnızca geçmişteki bir olay gelecekteki bir olayın olmasını kesinlikle engelliyor gibi göründüğü zaman, yani yenen kolay golün kesinlikle mükemmel bir oyun ortaya konmasını engellemesi gibi, eğer bize sonradan engellenen olayın aslında gerçekleştiği söylendiyse bir şeylerin ters gittiğini düşünürüz. İlk olarak 1982'de Marlan Scully ve Kai Drühl tarafından ortaya atılan kuantum silicisi bunu kuantum mekaniğindeki bir tür tuhaflığın ipucu olarak yorumlamaktadır. Kuantum silicisi deneyinin en basit versiyonunda aşağıdaki şekilde değiştirilmiş bir çift yarık düzeneği kullanılır. Her yarığın önüne bir etiketleme aygıtı konur. Arkadaşlar etiketleme aygıtı şu. Soldan geçene soldaki, sağdan geçene sağdaki ismini veren bir aygıt. Bu aygıt daha sonra incelenecek olursa fotonların hangi yarıktan geçmiş olduğunu işaretler. Fotonların nasıl işaretleneceği sorusu iyi bir soru olmakla birlikte ayrıntıların özü olarak fazlaca bir önemi yoktur. Yani soldaki yarıktan geçene L, left, sol demek biliyorsunuz İngilizce. Sağdaki geçene R, right koymaya eşdeğer işlemin nasıl yapılacağı. Süreç kabaca fotonların bir yarıktan serbestçe geçmesine izin veren ama spin eksenini belli bir yönde durmaya zorlayan bir aygıta dayanır. Ya saat yönünde ya saat yönünün tersinde. Eğer soldaki ve sağdaki yarıkların önünde duran aygıtlar foton spinlerini kendine özgü ama farklı yollarla etkilerlerse o zaman yalnızca fotonların çarpma noktalarını göstermekle kalmayan, aynı zamanda da fotonun spin yönünü de kaydeden daha gelişmiş bir dedektör ekranı belirli bir fotonun dedektöre giderken hangi yarıktan geçtiğini de ortaya çıkaracaktır. Yani burada iki şey kullanıyoruz. Bir etiketleme aygıtı, ikincisi dedektör arkadaşlar. Etiketleme aygıtımız soldan mı sağdan mı geçtiğini belli ederken dedektörümüz spin yönünde mi spin yönünün tersinde mi bunu anlamamızı sağlıyor. Bu etiketlemeli çift yarık deneyi yapıldığında fotonlar şekil 7.4a'da görüldüğü gibi herhangi bir girişim deseni göstermediler. Bu çok normal. Neden? Çünkü hangi yarıktan geçtiğini biliyorsam kuantum mekaniği özelliğini kaybediyordu, hatırlayın. Kuantum silici deneyinde iki yarığın önüne yerleştirilen aygıtlar her fotonu sonraki bir incelemede hangi yarıktan geçtiği belli olacak şekilde işaretler. A'da böylesi bir hangi yoldan bilgisinin girişim desenini yok ettiğini görüyoruz. Bu beklenen bir şey zaten. Kuantum mekaniğinin etkisini bozuyorsunuz çünkü.
Açıklamayı şimdiden biliyoruz. Yeni etiketleme aygıtları hangi yoldan bilgisinin elde edilmesini sağlar ve hangi yoldan bilgisi de şu veya bu geçmişi öne çıkarır. Ve veriler belirli bir fotonun soldaki veya sağdaki yarıktan geçmiş olduğunu gösterir. Soldaki yarık ve sağdaki yarık yörüngelerinin birleşimi olmadan girişen olasılık dalgaları olmayacağı için de girişim desenleri üretilemez. Buraya kadar tamam. 7-4A tamam. Şimdi Scully ve Drühl'ün akıllarına gelen soru şuydu. Eğer foton dedektör ekranına çarpmadan hemen önce etiketleme aygıtının koyduğu işaret, yani sol veya sağ işareti silinerek fotonun hangi yoldan geçtiğinin belirlenmesi olasılığı bir anda ortadan kaldırılırsa ne olur? İlki olarak bile saptanan fotonun hangi yoldan geçtiği bilgisi veren bir araç olmadan her iki sınıf geçmiş de işin içine girerek girişim desenlerini yeniden ortaya çıkarmasına neden olur mu? Dikkat ederseniz bu tür bir geriye alış kalecinin mutlak golü kurtarmasından çok daha fazla şok edici bir kategoriye girer. Etiketleme aygıtları açıkken fotonun soldaki yarıktan veya sağdaki yarıktan geçerek uysalca bir parçacık olarak davrandığını varsayıyoruz. Eğer foton ekrana ulaşmadan önce bir şekilde taşımış olduğu hangi yoldan bilgisini silersek girişim desenlerini yeniden oluşmasına izin vermek için çok geç kalınmış gibi görünüyor. Girişim için fotonun dalga gibi davranması gerekir. İki yarıktan birden geçmelidir ki dedektöre giderken kendisiyle etkileşebilsin. Ama fotonu başlangıçtaki etiketlemeniz onun bir parçacık gibi davranmasını garantiliyor ve ekrana doğru giderken soldaki veya sağdaki yarıktan geçeceği için girişimin oluşmasına izin vermiyor gibi görünüyor. Raymond Kiao, Paul Kwiat ve Ephraim Steinberg tarafından yapılan bir deneyde ekrandan hemen önce yeni bir silici aygıtının kullanıldığı ve şematik olarak şekil 7.4'te görülen deney düzeneği kullanıldı. Burada da ayrıntılar önemli olmamakla birlikte özet olarak silici fotonun soldaki veya sağdaki yarıktan geçtiğine bağlı olmaksızın spinin hep aynı yöne doğru olmasını garantilemeye çalışır. Fotonun spini sonradan incelenecek olursa hangi yarıktan geçtiğini bulamazsınız. Dolayısıyla hangi yoldan işareti aslında silinmiş olur. Şurası önemli ki eğer bu silinmeyi yaparsanız bu silinmeden sonra ekranda saptanan fotonlar tekrardan girişim deseni oluşturur. Silici ekranın hemen önüne yerleştirildiği zaman fotonların yarıklara yaklaştığında yapılan işaretlemeleri geri alır, yani siler.
Gecikmiş seçim deneyinde olduğu gibi ilke olarak böyle bir silme işlemi engellediği etkiden milyarlarca yıl sonra bile olabilir. Böylece de geçmişi, hatta çok eski geçmişi geri alabilir. Buna nasıl bir anlam verebiliriz? Unutmayın ki veriler kuantum mekaniğinin kuramsal hesaplarıyla tam olarak uyuşuyor. Yaptıkları kuantum mekaniğine özgü hesaplamalar sonucunda bunun işe yarayacağı konusunda ikna oldukları için Scully ve Drühl bu deneyi önerdiler. İşe yaradı da. Bu yüzden kuantum mekaniğinde her zaman olduğu gibi bu bilmece kuramın deneyle boy ölçüşmesini sağlamaz. Deneyle desteklenen kuramın bizim sezgisel zaman ve gerçeklik duyularımızla boy ölçüşmesini sağlar. Gerginliği azaltmaya çalışalım. Dikkat ederseniz her yarığın önüne bir foton dedektörü koymuş olsanız bile dedektörün fotonun soldaki yarıktan mı yoksa sağdaki yarıktan mı geçtiği kesin olarak belirlenir ve böyle kesin bir bilgiyi silmenin, girişim deseni yeniden oluşturmanın hiçbir yolu yoktur. Ama etiketleme aygıtları farklıdır. Çünkü yalnızca hangi yoldan bilgisinin belirlenme olanağını sağlarlar ve olanaklar da silinebilir şeylerdir. Bir etiketleme aygıtı kabaca konuşursak geçen bir fotonu o şekilde değiştirir ki foton hala iki yolda birden hareket eder. Ama fotonun olasılık dalgasının soldaki kısmı sağdaki kısmına göre daha bulanık olur. Veya fotonun olasılık dalgasının sağdaki kısmı soldaki kısmına göre daha bulanık olur. Sonra da normalde her yarıktan çıkması gereken sıralı tepeler ve çukurlar dizisi de şekil 4.2b'de olduğu gibi bulanıklaşır. Sonuçta dedektör ekranında girişim deseni oluşmaz. Buradaki önemli kavrayış hem soldaki hem de sağdaki dalgaların hala var olduğudur. Silici her iki dalgayı da yeniden odakladığı için işe yarar. Bir gözlük gibi bulanıklığı giderir, her iki dalgayı da net bir şekilde odaklar ve bunların yeniden birbirleriyle etkileşerek bir girişim deseni oluşturmalarına izin verir. Sanki etiketleme aygıtlarının işlerini yapmasından sonra girişim deseni ortadan kaybolmuş ama sabırla bir şeyin veya birisinin onu geri döndürüp yeniden oluşturmasını bekliyor gibidir. Bu açıklama kuantum silicisini daha az gizemli hale getiriyor olabilir ama sırada alışageldiğimiz uzay ve zaman kavramlarını daha çok meydan okuyan kuantum silici deneyinin çarpıcı bir çeşitlemesi daha var ve bir dahaki konumuzda geçmişi biçimlendirmek konusunu işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Burada girişim deseni oluşturup oluşturmamak, yani geçmişi değiştirmek mümkün değilmiş gibi görülüyor.
Ama geçmişin bazı bilgilerini silerek tekrardan onu olasılık dalgalarına dönüştürebiliyoruz demektir. Aynı geçmişi nasıl budayıp olasılık dalgalarını tek bir geçmiş haline getirebiliyorsak geçmişi de bulanık hale getirebiliriz demektir. Bu bir bakıma silicilik demektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki konumuzda geçmişi biçimlendirme konusunu işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar.